Kanada'da Türkçe haberdar olmak için Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesi haber ve canlı yayınlarımızla karşınızdayız. Bugün 13 Mayıs 2020 Çarşamba. Bugün sizinle yine bir Kanada haber turu yapacağız. Farklı farklı başlıkları aktaracağım sizlere. Tartışmaya açık başlıkların o tartışma konularını aklınıza koyacağım ve haberler, gelişmeler ne, Kanada'da neler oluyor haberdar olabileceksiniz. Bugün Kanada Başbakanı Justin Trudeau'nun konuşması aslında ülke için müjde dediği bir haberle başladı. Bu da Kanada Health Canada, yani Kanada'nın Federal Sağlık Enstitüsü'nün, Federal Sağlık Kurumu'nun daha doğrusu ilk serolojik testi onaylamış olması haberi. Evet, Kanada'da antikorlar, Türkçe'de antikor olarak kullandığımız antibody'lerin buradaki yazışmalarda ya da haberlerde duyabileceğiniz gibi antikorların kanda tespit edilmesini sağlayan serolojik testi ilk kez Health Canada tarafından onaylandı. Bu artık kan testleri yapılarak Kanadalıların hangilerinin hastalığı geçirdiklerinin anlaşılmasını sağlayabilecek yolda atılacak önemli bir adım. Bu her şey değil, bütün çözüm de değil ama Başbakan Trudeau'nun söylediği gibi bağışıklık sistemini anlamak, Covid-19'un bağışıklık sistemiyle, bağışıklık mekanizmasıyla ilişkisini çözmek ve bunun yayılmasını anlamak açısından en önemli verileri bize verecek olan aşamadır, adımdır. Bu dedi serolojik testin Health Canada, yani Kanada Federal Sağlık Ajansı, Sağlık Kurumu tarafından onaylanmış olması. Bu artık kullanılacağı anlamına geliyor. Ancak bu test bir kan testi olacak ve kanda insanların bu hastalığı geçirip geçirmedikleri anlaşılabilecek ama Health Canada'nın eski başkanının tam da bugün söylediği gibi bu bütün soruların cevabı olmayacak. Çünkü biz daha bu hastalığı geçirenlerdeki oluşan antikorların uzun süreli bağışıklığa sebep olup olmadığını, bunu sağlayıp sağlayamadığını bilmiyoruz. Yani belki geçirdiniz, vücudunuz antikorları üretti ama acaba ömür boyu bundan sonra koronavirüsüne karşı bağışıklık kazandınız mı? İşte ana soru bu. Bu sorunun birebir cevabını veremeyecek olsa da bu testler, bugün onaylanan serolojik testlerle birlikte en azından bu konudaki araştırmalar hızla yapılabilecek ve önümüzdeki 1-2 sene içinde çok daha hızla bu işin haritası, hem vücudumuzdaki koronavirüsü haritası, bağışıklık haritası hem de coğrafi anlamda yayılmasına yönelik harita ortaya çıkmış olacak. Ve bundan sonra hemen sağlık gündem maddesinin hemen arkasından tabii ki ekonomi geldi.
Başbakan Justin Trudeau ekonomi yavaş yavaş açılırken temkinli olmak konusundaki tavrını hep devam ettiriyor. Biz yeniden kendi tarzını söyledi aslında hükümetin yaklaşımını bu krize. Kanada hükümetinin yaklaşımı önce acil ihtiyacı olanların ceplerine paraları koyalım. Arkasından yavaş yavaş ekonominin geri döneceği zamanlardaki adımları da atacağız. Ama bu hep yavaş adımlarla gidecek bir süreç olacak diyordu. İşte bunun için bugüne kadar yaptıklarını yeniden anlatırken CERB'le, CERB ile birlikte maaş destek programının üzerinden yeniden geçti. Bugüne kadar 2 milyon kişiye maaş destek programı ile birlikte işverenleri aracılığıyla destek gönderildiğini, bu ödemelerin yapıldığını söyledi. Aynı şekilde turizm ve mevsimlik işçiler için de yeni 1 milyon dolarlık bir nakit akışı sağlanacak. Çok önemli bir bütçe bu ve maaş destek bütçesinden farklı olarak işleyecek. Aynen şöyle söyledi Başbakan Trudeau. Eğer işletme şirket olarak siz maaş destek programından faydalanamadınız ve diyelim ki bankalar ya da diğer aracı kurumlarla birlikte kredilerinizi alamadınız, onlardan da faydalanamadınız. Gene üzülmeyin, yeni bir şey getiriyoruz size. Kanada'da bölgesel kalkınma ajansları var. Regional Development Agencies adı altındaki bu bölgesel kalkınma ajanslarına, 6 büyük ajansa çok büyük bir bütçe ayrıldı. Diyor ki Justin Trudeau, eğer diğerlerinden faydalanamadıysanız iş adamı, işveren, işte girişimci olarak lütfen ajansları telefonla arayın. Biz onlara paraları gönderiyoruz ve siz de mutlaka işletmenizi, iş yerinizi, şirketinizi ayakta tutmak için burada verdiğimiz maddi desteklerden faydalanın diyor. Tam bu arada önemli bir parantez açmak istiyorum. Bugün aynı şekilde aynı zamanda mecliste özel COVID-19 komitesinin de toplandığı gündü. Düzenli olarak bu toplantılar yapılıyor. Başbakan Trudeau ve gerekli bakanlar, o gün konuşulacak olan konulardaki bakanlar orada oluyor ve muhalefet liderleri sorularını soruyorlar cevaplarını alabilmek için. Bugünkü COVID-19 komitesinde öne çıkan önemli bir soru vardı. Aslında ana muhalefetin başındaki muhalefet partisi, Muhafazakar Parti, Konservatif Parti'nin başkanı Andrew Scheer'den geldi bu soru. Dedi ki vergi mükelleflerinin parasıyla bütün bu yardımları yapıyorsunuz. CERB en önemli paketiniz oldu ama nasıl kötüye kullanıldığının farkında mısınız? Şu ana kadar bizim aldığımız birçok ihbar ve şikayetler var. Bunun içinde en önemlisi özellikle Kanada genelinde aile şirketi statüsünde bulunan şirketlerin bu işi kötüye kullandığı yönünde. Yani aslında elemanlarını, aslında birçoğu da aile şirketleri olduğu için buradaki aile bireylerini işten çıkartıyorlar.
Karşılığında CERB almalarını sağlıyorlar. Maddi destek ayda 2000 liralık desteği alıyorlar ama aslında işletmeleri devam ediyor ve ayrıca diğer paraları da ödüyorlar kayıtsız bir şekilde. Bunun altından nasıl kalkacaksınız? Bu suistimale nasıl engel olacaksınız diye sordu muhalefet partisi lideri Andrew Scheer Justin Trudeau'ya. Trudeau, ben bu konuda uyarılarımı en başında yapmıştım. Maaş destek programı birebir çalışana ama ihtiyacı olan çalışana gitmesi gereken, her kuruşu onlara ödenmesi gereken bir paketti. Bunun suistimaline karşı çok sert adımlar atacağımızı, cezasının çok büyük olacağını söylemiştim. Aynısını burada tekrarlıyorum dedi. CRA yani Gelir İdaresi bunun takipçisi olacak. Bu tür şeylerin mutlaka takibini yapacağız, yapıyoruz ve hem bu paraları gerektiğinde geri alacağız hem de cezası da bunun idari cezaları da olacak şeklinde net bir şekilde tavrını ortaya koydu. Şimdi para maddi destek demişken haber turunda devam edelim. Hemen öğrencilere gelelim. Milyonlarca öğrencinin beklediği, biliyorsunuz öğrenci destek paketi Cuma günü başvurulara açılıyor. Bu hafta içinde olacağını söylemişlerdi. Daha doğrusu Mayıs'ın ortasına yetiştirmeye çalışıyoruz demişlerdi başvuruları. Evet, o tarih ortaya çıktı. Cuma günü başvurular başlayacak. Lise sonrası için geçerli öğrenci dediğimiz zaman, yani üniversitelerde, kolejlerde okuyanlar ve yeni mezun olanları kapsayan bu pakette ayda 1250 dolarlık yardım alabilecek. Hem okul harçlarını ödemek zorunda kalan hem de ev masraflarını, yaşam masraflarını karşılamak zorunda olan gençler, öğrenciler. Ayrıca eğer birine bakma yükümlülüğü varsa bu rakam ayda 2000 dolar olarak belirlenmişti biliyorsunuz. Başbakan Trudeau bu konuda da uyarısını yaptı. Evet, Cuma günü başvurabileceksiniz ama lütfen gecikmeleri engelleyecek şekilde kendiniz için önleminizi alın. Şimdiden girin. CRA üzerindeki, yani Gelir İdaresi üzerindeki kaydınızı tamamlayın ki bankanıza doğrudan havale yapılabilsin. Bu siz başvurunuzu yaptığınız anda hemen havale sistemi açık olsun. Burada öğrencilerin bazı soruları var. Birçokları daha önce hiç vergi doldurmamışlar. Vergi mükellefi henüz değiller. Belki çalışma hayatına katıldıkları ilk sene bu sene onlar ne yapacaklar? İşte bu konuda da bütün detaylı bilgilerin CRA'nin sayfasında yazdığını söyledi bütün yetkililer. Yani öğrenciyseniz bu destekten faydalanmak istiyorsanız ya da çocuklarınıza bu konuda yol gösterecekseniz lütfen CRA'nin ana sayfasına gidin. Bütün ayrıntılarıyla bugün öğleden sonradan itibaren bilgilerin orada yer alacağı açıklandı. Cuma gününden itibaren de başvurular başlayacak. Öğrencilere bu ödemeler Ağustos ayı sonuna kadar devam edecek.
Kanada'nın konuştuğu diğer bir konu da maske. Yani bütün dünya konuşuyor. Kanada da kendi tabii bağlamında konuşuyor. Bugün gene Başbakan Justin Trudeau'ya soruldu. Maske takılmasını zorunlu hale getirecek misiniz diye. Başbakan Trudeau her şekilde her zaman Kanada'nın işte en üst seviyedeki doktoru olarak, Halk Sağlığı Başkanı olarak tanıdığımız Doktor Theresa Tam'in çizgisinde bunun bir koruyucu katman getirdiğini biliyoruz ama 2 metrelik fiziksel mesafe kuralının önüne geçecek bir önlem değil. Dolayısıyla bunu göz önünde bulundurarak kullanın diyor. Bugün de aynısını söyledi ama ona hemen birkaç gün önceki Trenton'da ki askeri tören hatırlatıldı. Çünkü Başbakan Trudeau'yu maskeli gördüğümüz ilk yerde orası. Hatırlayacaksınız, Kanada askeri kuvvetlerine ait helikopter NATO tatbikatı sırasında İtalya'da, daha doğrusu Ege Denizi'nde ve Yunanistan açıklarında düşmüştü. Oradaki askerler için düzenlenen anma töreninde Trudeau maske taktı. Bunun neden taktığı sorulduğunda da Kanada Silahlı Kuvvetleri'nin töreniydi ve Silahlı Kuvvetler bunu istediler törende herkesin takmasını, bu sebeple taktım. Ben de oranın kurallarına uyarak, aksi takdirde normal yaşamda Doktor Theresa Tam'in önerilerini devam ettiriyorum dedi. Burada hemen uluslararası, yani farklı ülkeler açılmışken Kanada ve Amerika sınırı ile ilgili de bir küçük hatırlatma yapayım. Bu konu çok tartışılıyor çünkü Amerikan tarafından gerçekten sınırın bir an önce açılmasına dair bir baskı var. Normal koşullarda sınırın zaruri yolculuklar haricinde ve ticaret haricinde kapalı olma durumu gelecek hafta bitiyor. Bununla ilgili yapılan ön anlaşmanın süresi gelecek hafta bitiyor. Amerikan tarafı biraz daha açılmasını ister gibi bir tavırda bulunduğu için Kanada'da sürekli yetkililere soruluyor. Ne olacak, açılacak mı? Ama şu ana kadar hem Başbakan Justin Trudeau hem de eyaletlerin başbakanları, özellikle British Columbia ve Ontario'da Ford, biz bu konuda federal hükümetten hızlı bir adım atmasını asla istemiyoruz. Güvenlik ve sağlık için şu anda sınırların bu şekilde kontrollü gitmesi çok daha önemli dediler. Başbakan Justin Trudeau da bu konuda böyle ilerleyeceğinin sinyalini verdi. Biraz hızlı bir turda ilerleyelim. Bir iki tane rakam vereceğim. Hafif aşina olmanız için. Dünyada 4.261.955 kayıtlı COVID-19 vakası var şu anda ve Kanada'da 71.490 vakayla bugünün kayıtlarını görüyoruz. Quebec yarısından fazlasını, hem vakaların hem de COVID-19 bağlantılı ölüm sayılarının yarısından fazlası Quebec'te 39.225 vaka ve 3131 ölüm. Arkasından Ontario geliyor, 21.236 vaka ve 1839 ölüm. Alberta 6345 vakayla, British Columbia 2360 vakayla, Nova Scotia 1024 vakayla arka arkaya sıralanan eyaletler. Şimdi Bir tur derken, Kanada turu derken gerçekten eyaletlerden gündemdeki önemli başlıkları söyleyebilmek istiyorum. Quebec'le Ontario en hızlı, yani hem sayıları kötü olan ama ekonomik anlamda da açılmayı konuşan yerler. Şimdi Quebec'te bu kadar hızlı açılma olurken Halk Sağlığı Enstitüsü'nün başkanı çıktı, dedi ki ben aslında 25 Mayıs'ta Montreal'le birlikte bütün okulların, iş yerlerinin, perakende sektörünün her şeyin açılmasını doğru bulmuyorum. Eğer fiziksel mesafe kurallarına dikkat edilmezse Temmuz ayının sonunda günde 150 ölü göreceğimiz bir tablo olacak karşımızda. Üstelik buna da uzun dönem bakım evlerini ve huzur evlerini katmıyorum dedi. Bu çok önemli bir uyarı. Günde 150 ölümlük bir tablo. Eğer fiziksel mesafe kurallarına dikkat edilmezse Quebec'i bekleyebilecek ama bu Halk Sağlığı Enstitüsü'nden geliyor. Öbür tarafta ekonomi ve okullar açık bir şekilde şimdilik devam ediyorlar. Hep dediğimiz gibi Kanada'nın gözü Quebec'in üzerinde. Ha, bu arada Kanada Quebec Başbakanı Legault maske takılmasını bir anlamda zorunlu tutacak şekilde mutlaka öneriyor. Yani bunu artık bir önerinin önünde ama kural olarak getirmiş durumda, normal yaşamda maske kullanılmasını özellikle Montreal bölgesi için. Ontario'ya gelelim. Ontario'da Sağlık Bakanı da ekonomik açılmanın biraz fazla hızlı olabileceğinden endişesini dile geçirdi. Perşembe açıklanacak Ontario'nun ekonomik açılmasının birinci asıl adımının bütün detayları. Ama testlerle ilgili sıkıntı var Ontario'da. Günde 16 bin test hedefleniyordu. Hala 15 bin sınırında gidiyor. Bu da biraz sıkıntı. Okullarla ilgili durumda büyük ihtimalle Perşembe yarın belli olacak Ontario'da. Burada ilginç olan bir şey, eğitim sisteminde ki çalışanların bazılarının ve şu anda çalışmayanların, yani online eğitim sisteminde görevi olmayan diyelim, eğitim sistemi içindeki çalışanların sağlık sisteminde ve özellikle uzun dönem bakım evleri ve huzur evlerinde çalışmak için yeniden görevlendirilmesiyle ilgili de bir adım atıldı. İsteyenler bu görevlendirme içinde yer alabilecekler, eski işlerine de olacaklar ama bu geçici süre için öbür taraflarda da çalışabilecekler. British Columbia'ya baktığımızda orada şöyle sıkıntılı bir durum var. Sayıları oldukça iyi ama hasta ve ölüm sayıları Lower Mainland dediğimiz tarafta. Diğer taraflarda ise mesela bugün sadece 14 aktif vaka olduğu kayıtlarda. Böyle olduğu için British Columbia'da diyor ki biz bu işe lütfen biraz daha bölgesel yaklaşalım. Lower Mainland'ı kapatalım. Oradaki ekonomik açılım biraz daha yavaş gitsin ama diğer yerler rahat rahat önüne bakabilsinler. Tabii baharı da bu kadar iyi hissederken British Columbia onlar için avantajlı olacak. Alberta'dan da bir Başlık vermek istiyorum. Perşembe günü aslında birçok işletmenin iş yerinin açılacağı tarih olacak ve bunun için hazırlıklar yapılıyor Alberta'da. Ancak burada da Halk Sağlığı Başkanı çok dikkatli olalım uyarısını yaptı. İyi bir haber New Brunswick'ten. Hastanelerde acil ve kritik ameliyatlar başladı bile. Bu çok önemli bu haber. Diğer eyaletlerde de birçok hastanın, özellikle kanser hastalarının gerçekten büyük bir heyecanla, merakla, tabii ki endişeyle de bekledikleri bir karar. Acil ve kritik ameliyatların yeniden başlaması hastanelerde. Ben bugünkü haber turunu farklı bir haberle bitirmek istiyorum size. Hatta değişik bir de fotoğrafla birlikte Calgary Hayvanat Bahçesi'nden bir habere götüreceğim turumuzda sizi. Bu pandalara. Gördüğünüz şu sevimli iki panda, birinin adı Ersuhun, diğerinin adı da Damao. Bunlar Calgary Hayvanat Bahçesi'ndeler. Aslında 2023 yılına kadar orada olmaları gerekiyordu. Çünkü 10 yıllık bir anlaşmayla Çin'den getirilmiş durumdalar. Bu pandalar Giant Pandas, yani hani dev büyük pandalar olarak geçiyor. Ve şu anda dünyada 1864 böyle büyük panda kalmış durumda. Çin'in ilginç bir tarzı var. Birçok ülkeye işbirliğinin ve de barışın sembolü ya da işte kendi aralarındaki dostluk sembolü olarak bu pandalardan gönderiyor. Hayvanat bahçelerine gönderiyor. Bunun adı panda diplomasisi aslında. Böyle gerçekten üstünde konuşulan ve yazılan bir panda diplomasisi de var. İşte bu diplomasinin, Kanada-Çin arasındaki diplomasinin ürünlerinden biriydi bizim bu sevimli Erşun ve Damao adlı pandalar. Bunlar ülkelerine gidiyorlar. Niye derseniz o ağızlarındaki şeyler var ya, onların gıdaları, onlar bambu çubukları. Türkçe'de Hint kamışı olarak da bilinirler. Bu pandaların günde yaklaşık 40 kilo bu bambu çubuklarından yemeleri gerekiyor. Normalde besinleri Çin'den geliyormuş. Tabii rahat rahat oradan yollanıyordu. Taze olmaları gerekiyor. Fakat bu Covid-19 önlemleri yüzünden şimdi bu bambu çubukları taze olarak ve aynı süreklilikte Çin'den getirilemediği için zavallı pandalar birazcık açlık tehlikesiyle karşı karşıya kalınca Calgary Hayvanat Bahçesi yetkilileri onları evlerine geri gönderme kararı aldı. Gitmelerinden 3 yıl önce, yani daha 3 yıl varken ne yazık ki burada olamayacaklar. Enteresan, Çin'in bakayım pandalarla ilgili işte <laughs> gerçekten çok sevimliler. Çin'in de bu dönemde dünyadaki birçok ülkeyle ilişkisi oldukça kritik ama bu kritik dönemde bizim zavallı Calgary Hayvanat Bahçesi'ndeki misafirlerimiz olan bu sevimli iki panda da evlerinin yolunu tahmin edilenden önce tutuyorlar COVID-19 önlemleri yüzünden. Ama hiç olmazsa bambularına, bambu çubuklarına, Hint kamışlarına Çin'de en kısa sürede kavuşacaklar.
Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde izlediniz. Ben İrep Çakır. Esen kalın.